Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize kolaylıklar dilerim, iyi günler dilerim. Birinci dönem, birinci sınav için yine beraber, yine geçen sene de beraberdik. Milli Eğitim biliyorsunuz örnek sorular hazırlıyor. Bu sınav için de yine yayınladı. O soruları beraber çözmeye çalışalım. Umarım faydalı olur. Read the information about Michael Carter and fill out the library registration form. Michael Carter hakkındaki bilgiyi oku, şuradaki bilgiyi ve bu formu doldurun diyor. Bakalım. Michael Carter lives at 45 Elm Street in Chicago and works as a teacher. Öğretmen olarak çalışıyor. Chicago 45 Elm Street'te yaşıyor. If you need to contact him, onunla bağlantı kurmak isterseniz his phone number is 765-9821. Michael was born in Texas in 1990. 1990'da Texas'ta doğdu. He is excited to start using the library's resources. Kütüphanenin kaynaklarını kullanmak için heyecanlı, kullanmaya başlamak için heyecanlı and to read them in his free time. Boş vaktinde onları okumak için. Bir de neyi doldurmamızı istiyor arkadaşlar? Kütüphane kayıt formunu. Date, tarih ne diyelim? Şöyle Ekim'in, Kasım'ın ikisi diyelim. First name, ilk ismi. İlk ismi ne? Michael edebiliyorsunuz. Şurada. Last name Carter. Surname de diyebiliyoruz biliyorsunuz buna. Surname yazılıyor. Address 45 Elm Street. City Chicago. Occupation yani mesleği ne arkadaşlar? As a teacher dediğine göre teacher. Telefon numarası 765 98 25, biliyorsunuz İngilizce tek tek söyleniyordu. 765 9821. Place of birth, doğum yeri neresiydi? Texas. Date of birth, doğum tarihi ise 1990. Evet arkadaşlar, bu tabi örnek soru. Buna benzer sorular tabii ki gelebilir. Evet, ikinci bölümde arkadaşlar Miss Blue, an English teacher olan Miss Blue öğrencilerinden aşağıdaki metni dinlemelerini istiyor ve write a paragraph summarizing in onu özetleyen bir paragraf yazmalarını istiyor. Diyalog burada. Burada ise şey var. O yazmak Lily'nin notları. Lily yani öğrencilerden birisi, one of Miss Blue students, Bayan Blue'nun öğrencilerinin birisi olan Lily bir paragraf yazıyor. Ama bu paragrafta bazı some mistakes, bazı hatalar var. Paragrafı okuyoruz. Buradaki bilgileri de biliyoruz ve bu paragrafı düzeltiyoruz. Bakalım. İsterseniz buradan başlayalım. There are six contestants on the show. Show'da, gösteride 6 tane yarışmacı var. Öyle mi acaba? Hemen bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Mr. Brown onlarla konuşuyor. Yarışmacılarla. Yarışmacılar Anna, Tom, Sarah, Philip ve Gökay. Demek ki 6 tane değil 5 tane varmış. İlk önce şuraya yazalım. 5, 6. On the show. Each from different countries. Her biri değişik ülkelerden. Evet. Birisi Amerika'dan, birisi London yani İngiltere'den, birisi Spain, İspanya'dan. Gökay ise Türkiye'den. Bakalım. Burası doğru. Sarah is from Spain. Sarah İspanya'dan. Evet, doğru. Sarah is from Spain. Sarah is from Spain. She examines and treats people. İnsanları tedavi, muayene eder ve tedavi eder. Bakalım Sarah ne diyordu? I am a doctor diyor. Doğru. Tom works as a waiter. Garson olarak çalışıyor. At a famous restaurant. Meşhur bir lokantada garson olarak çalışıyor. Tom neredeydi? Tom bilgilerine bakalım. I come from London. I cook delicious meals. He, garson değil. Lezzetli yemekler pişiriyor ve de at my restaurant. Kendi lokantasında. O zaman works as a cook and at a famous restaurant demeyelim. At his restaurant. Kendi, his own hatta kendi lokantasında çalışıyor. Gökay is a farmer. Gökay bir çiftçi. While Anna is a teacher. Anna bir öğretmen. Gökay ise bir, bakalım Anna evet öğretmendi. Bu bilgi doğru. Gökay'ın bilgisine bakalım. I am a science teacher diyor. Ben de fen öğretmeniyim. O zaman farmer değil, science teacher. They all have different jobs. Hepsi farklı meslekleri var. Evet. Hepsinin farklı meslek, hepsinin farklı meslek they all have different jobs. Hepsinin farklı meslekleri var. Hepsinin farklı meslekleri var. Ama şurada Anna ile Gökay öğretmendi arkadaşlar. Onun için şöyle diyebiliriz. Anna and Gökay are teachers. Bunu da yanlış olarak düşünüp değiştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada bizden ne istiyor? Bunlar bilgiler düzelttik ya. Bunları bir paragraf yazmamızı istiyor. Aynı bilgilerle yazabiliriz. There are six değil five. Five contestants, yarışmacı var, on the show. Each, her biri, from different countries. Her biri farklı ülkelerden. Tamam, buraya kadar doğruydu. Sarah is from Spain and she examines, muayene eder, and treats, tedavi eder, people, insanları. Bu cümlede demek yanlış yokmuş. Tom works as a cook. Aşçı olarak çalışır. Neredeydi? At his own restaurant. Evet. Ondan sonra Gökay is a teacher diyeceğiz. Çünkü farmer değil. Gökay is a science teacher while Anna is a teacher. O zaman while dememize gerek yok ama cümlenin aynısı olarak yazalım. While iken Anna is a teacher too. Anna da bir öğretmen diyebiliriz. Is a science teacher. Burada nokta koyalım. Ondan sonra they all have different jobs diyor. Biz öyle diyeceğimize Anna and Gökay are teachers. The others have different jobs. Diğerleri farklı mesleklere sahipler. Bunu diyebiliriz ama arada zaten burada diyor ki Gökay bir fen öğretmeni, Anna da bir öğretmen. Anna ve Gökay are teachers. Onlar, bu cümleyi bir daha kurmamıza gerek yok zaten. Diğer the others have different jobs diyebiliriz arkadaşlar.
Üçüncü bölümde arkadaşlar, Imagine you are visiting a different city on summer holiday. Yaz tatilinde farklı bir şehri ziyaret ettiğinizi hayal edin. Write a short postcard to your friend including the following information. Aşağıdaki bilgileri kapsayan bir postkart yazın arkadaşınıza diyor. Bilgiler neler? Neler? Where are you? Neredesin? What the weather is like? Hava nasıl? What you are doing? Ne yaşadığını, ne yaptığını daha doğrusu şu anda yazacaksın. And when you will come back? Ne zaman geri geleceksin? Nasıl başlayabiliriz? Hello diyebiliriz. Hi diyebiliriz. Hi dear. Merhaba tatlım gibi bir şey. Hi honey diyebiliriz. Bir başlangıçta başlayalım. Hi ya da hello. Ondan sonra halini soracağız tabii ki. I hope you are okay, you are fine diyebiliriz. Umarım iyisindir. Tamam. Ondan sonra ne diyor? Where you are. Nerede olduğunla ilgili. Ne diyelim? I'm in Ayvalık now diyebiliriz. I'm ne diyelim? For 2 weeks. 2 hafta için. For 2 weeks. Ondan sonra what the weather is like. Hava nasıl? It's really hot and sunny diyebiliriz. It is really hot and sunny. Siz de burada istediğiniz hava durumu söyleyebilirsiniz ya da yazabilirsiniz. Ayvalık değil de Kastamonu dersiniz mesela. Ondan sonra what you are doing, ne yaptığımızla ilgili yazacak. Ne diyebilirim? Şu anda ne yapıyorsun? Mesela I am preparing, hazırlık yapıyorum, hazırlanıyorum to swim. Now, şu anda yüzmek için hazırlık yapıyorum. Ondan sonra when you will come back. Ne zaman geri geleceksin? I'll will ya da I'll diye kısaca yazabiliriz. I'll come back 10 days later. 10 days later diyebiliriz. Ondan sonra ne diyelim? See you soon. Bye Ali. Şimdi dördüncü bölümde arkadaşlar burada bir okuma parçası var. Bu okuma parçası ile ilgili şu tablo doldurulacak. Ben şimdi vakit geçmesin diye burada doldurdum. Önce kendim doldurdum. İstersen buradan inceleyip bakalım. Bize neyi vermiş? Name of the place. Yani dolduracağımız yerler. Yerin adı. Why people go there? İnsanlar niçin oraya giderler? Where it is ve onun nerede olduğuna ilgili bilgi. Şimdi bazı bilgileri parkı, to meet friends, arkadaşlarla buluşmak için, opposite the pharmacy, eczanenin karşısında gibi bilgileri vermiş. Bu bilgiler ışığında bulacağız. Şöyle parktan bahsediyor bakın.
I live in a sunset town, a quiet neighborhood in the south of the city. There is a big park. Parktan bahsediyor. In the middle of our town. Kasabamızın ortasında. In the middle of the town şeklinde yazdım. Sonra where ki oraya people go to relax or play sports. İnsanlar oraya to relax, dinlenmek için ya da spor yapmak için giderler. Dinlenmek için ya da spor yapmak için ve spor yapmak için giderler. İkinci bilgi, ikinci verdiği bilgi, park işini bitirdik. To meet friends, arkadaşlarla buluşmak, görüşmek, konuşmak için. O zaman devam edelim. On the corner of the park, parkın köşesinde there's a small cafe. Küçük bir kafe var. Evet, kafe var. Tamam, kafe. Nerede? On the corner of the park, parkın köşesinde. Nerede? Heh. That sells the best sandwich and coffee in the town. Kasabadaki en iyi sandviçleri ve kahveyi satan bir küçük kafe var. We go there to enjoy them, take a break and chat with our friends. Ve arkadaşlarla sohbet etmek için oraya gideriz. Demek ki kafe ve yeri de burası. Diğer bilgi opposite the pharmacy. Eczanenin karşısında olan bir şey olması lazım. Hemen bakalım. Next to cafe, kafenin yakınında, yanında daha doğrusu, you can find a pharmacy. Bir eczane bulabilirsin. Eczane zaten vermiş. Demek ki burası eczane olmayacak. Pharmacy for medicine. İlaç için bir eczane var. And a grocery store. Ve de bakkal dükkanı var. For shopping, alışveriş için. Opposite them, yani eczane ile grocery store ve kafenin karşısında ne varmış? There's a library. Kütüphane var. O zaman opposite the pharmacy, pharmacy'nin karşısında ne varmış? Library, kütüphane var. Niçin insanlar oraya gidiyorlar? Bakalım. You can find and borrow lots of books. Çok kitap bulup ödünç alabilirsin. To borrow books. Kitap ödünç almak için diye ben onu yazdım. Kitap bulabilirsiniz de onu da yazabilirsiniz. Diğer bilgi Art Museum vermiş. Onunla ilgili bilgi yazacağız. Near the library, kütüphanenin yakında there's a famous art museum. Art museum. Where you can see works by renowned artists. Bilinen artistler tarafından yapılan işleri, çalışmaları görebilirsin. O zaman to see works, işleri görmek için, çalışmaları görmek için by renowned artists diye o bilgiyi yazdım. Bir de neredeydi? Near the library, kütüphanenin yakınında. Tamam. Diğer bilgi, verilen bilgi to buy medicine, ilaç almak için. Nereden alır? Zaten bakmamıza bile gerek yok. Pharmacy şurada vardı. For medicine. Neredeydi? Next to the cafe. Next to the cafe you can find a pharmacy.
Kafenin yanında pharmacy yani eczane bulabilirsin. Onu yazmıştık. Kafenin yanında başka bir şey daha varmış. Eczaneyi, kütüphaneyi yazdığımıza göre bir şey daha, bir de bakkalı da yazdığımıza göre ne kaldı geriye? Pardon, bakkalı yazmadık, onu yazacağız. Doğru ya. Grocery store var. Bakkal dükkanı. Orada ne yapılır? For shopping demiştik. To do shopping, alışveriş yapmak için oraya gidilebilir diye bu şekilde yazdım. Gördüğünüz gibi bilgilere bakarsak o bilgiyi arayarak kolay bir şekilde cevapları bulabiliriz. Evet gençler, beşinci soru kolay. Şurada bilgiler vermiş. Bu bilgilere göre bu detayları dolduracağız bakalım. Şimdi color rengi, country ülkesi, job işi, mesleği ve hobby hobisi. Bakalım etrafta oturan insanların ilgili bilgiler. The person in the middle house is from France and likes surfing. Ortadaki evde oturan kişi Fransızlı. O zaman ne diyeceğiz? Bu ortadaki ev Fransa. Tamam. And likes surfing ve surf yapmayı seviyormuş. Hobisi surfing. Tamam. Ortadaki kişiyi bulduk. The person on the left, soldaki kişi has a green house. Evin rengi neymiş? Green. Tamam. Ve enjoys swimming, yüzmekten hoşlanıyor. Tamam. Bu bilgiyi de doldurabiliriz. Bu bilgileri doldurduk. Diğer bilgiye geçelim. The person on the right, sağdaki kişi. Lives next to someone, birisinin yanında oturuyor. Yakın, dibinde oturuyor. Sağdaki kişi birisinin yanında oturuyor. Yani şunun yanında oturuyor. With a pink house, pembe evli birisinin yanında oturuyor. Yani sağdaki kişi pembe evlinin yanında oturduğuna göre demek ki bu ev pink, pembe. Ve de neyi seviyormuş? Loves knitting. Bu sağdaki kişi örgü örmeyi seviyormuş. O zaman onun bilgisine de knitting yazabiliriz, hobisine. The green house, yeşil ev, şu yani green bulmuştuk. Is owned by a lawyer from England. İngiltereli bir avukat. Demek ki ülkesi England, mesleği de lawyer. Tamam. The person from France, Fransalı kişi, lives next to the person from Türkiye. Türkiye'li kişinin yanında yaşıyor. Burası olmadığına göre şurası Türkiye. Tamam.
The people who live next to each other are doctors. Birbirlerinin yanında yaşayan kişiler doktorlar. Zaten birinci kişi lawyer, avukat olduğuna göre bunlar da doktorlar olarak bulmuştuk bunu. Doctor, doctor. Tamam. The person who has a blue house is from Turkey. Türkiye'li kişinin mavi evi varmış. Altıncı bölümde ise arkadaşlar iki tane şehir var. Ankara ve Bişkek. Bu bilgileri okuyarak şu boşlukları dolduracağız. Yani şuradaki bilgileri dolduracağız daha doğrusu. Bakalım Ankara ile ilgili bilgiler. Ankara, the capital city of Türkiye, has a population of approximately falan diye okumaya devam edersek vaktimiz bayağı geçer. Şöyle yapmaya çalışalım. İstenilen bilgiye, daha önce demiştim, istenilen bilgiye bakalım. Ne diyor? Hotter in summer. Yazın daha sıcak olan yer. Hemen arada yazın sıcaklığını aramaya başlayalım. In summer bakın. In summer the average temperature is Ankara around 30 degrees centigrade. 30 derece yaklaşık. Bişkek'te nasılmış? Bişkek'te in summer temperatures are around 28. 28 derece. O zaman yazın daha sıcak olan yer neresi? Tabii ki Ankara. Greener, daha yeşil olan yer neresi? Hemen bakalım. Greener olan bilgiler arayalım arkadaşlar. Bak, Ankara is a well known for tarihi yerler için, kültürel miras için önemli. But it doesn't have many green areas. Özellikle şehir merkezinde çok fazla yeşil bölgeleri yok. Ama Bişkek için ne diyor? Bişkek is a peaceful city surrounded by mountains and forests. Dağlar ve ormanlar tarafından çevrelenmiş bir güzel bir huzurlu bir şehirmiş. O zaman Bişkek daha yeşil deriz arkadaşlar. More crowded, daha kalabalık olduğuna göre burada neye bakacağız? Nüfusuna bakacağız. Ankara 5.7 milyon, Bişkek ise 1 milyon olduğuna göre more crowded olan yer, yani daha kalabalık olan yer Ankara. Tamamdır. Quieter, daha sessiz, daha huzurlu olan yer. Zaten şurada söylemiştik. Bir kere nüfus olarak Ankara daha fazla. Bişkek 1 milyon, bir de peaceful city diyor. O zaman demek ki Bişkek daha huzurlu, daha sessiz, sakin bir yer. Warmer in winter. Kışın daha ılık olan yer. Ankara yazın daha sıcaktı ama kışa bakalım. Kışın temperatures drops to about 0 degrees centigrade. Yaklaşık 0 santigrat dereceye kadar düşer. O civarda düşer diyor Ankara'da. Bişkek'te ise 5 dereceymiş kışları. Demek ki Bişkek kışın daha ılık bir havası varmış arkadaşlar.
7. soruda arkadaşlar 7 tane örnek soru göndermişler. 7. soruda ne diyor? Bu bölüme, tabloya bakalım ve doğru numaraları yazacağız. Ondan sonra explain your preferences giving reasons. Sebepler de belirterek kendi tercihlerimizi açıklayacağız. Sorularımız burada. In which places can we eat food? Hangi yerlerde yiyecek yiyebiliriz? Yiyecekle ilgili yer aramamız lazım. Dörde bakalım. Gördüğünüz gibi yeme içme resmi birazcık resimler silik çıkmış ama bir de nerede var? 9'da. Lokanta, bakın aşçı resmi var şurada arkadaşlar. Şef. Demek ki 4 and 4 and 9 diyebiliriz resimler. Ama bir de ne diyordu bize? Write your preference. Tercihini ve sebebini yaz diyor. Bu herkese göre değişebilir arkadaşlar. Ben ne derim mesela? I prefer, yani hangisini tercih edersin gibi. I prefer going to restaurants. Lokantalara gitmeyi tercih ederim. Siz tabii cafes diyebilirsiniz. Başka cevaplar da verebilirsiniz. Because, sebep de söyleyecektik ya. There are lots of different kind of food. Şuradan devam edeyim. At restaurants. Çünkü lokantalarda değişik çeşitte, çok çeşitli yiyecek var. Onun için orayı tercih ederim dedim. B'de ne istiyor? In which places can we watch a play or movie? Hangi yerlerde bir tiyatro oyunu ya da film izleyebiliriz? Nerelerde var bunlar? Bakın filmle ilgili 2'de var. Bir de 5'te var. O zaman 2 and 5 diyoruz. Yine aynı şekilde tercihini ve sebebini yaz diyor. Ne diyebilirim? I prefer going to cinema. Sinemaya gitmeyi tercih ederim. Niçin diyelim? Because. Kendiniz basit basit cevaplar verebilirsiniz. Mesela I like movies. Filmi severim diyebilirsiniz. I like cinema. Sinemayı severim diyebilirsiniz. Ya da I like watching movies. I like watching movies ya da films da diyebiliriz arkadaşlar. Movies ya da films. Movie kelimesi aklınıza gelmezse film izlemeyi severim. At cinema. Sinemada film izlemeyi severim. Basit bir cevap. Yani cümleleriniz basit, kolay olsun. Hatası az olur o zaman arkadaşlar.
C'ye bakalım. In which places can we ask for help if we are sick? Hastaysak hangi yerlerden yardım isteyebiliriz? Hangisi olur hastaysak, nereden isteriz arkadaşlar? Bakın, birincisinde Kızılay işareti var. Birden isteriz. Demek orası hastane. Başka yer var mı? Bakalım. Üçüncüde de eczane var. Biraz bakalım gibi olmuş ama. Two and three. Hangisini tercih edersin? Yine aynı sorumuz ve sebebimiz ne? Ne diyelim? I prefer. Tabii ki genelde öyle olur ama I prefer going to hospitals. Hastanelere gitmeyi tercih ederim. Hospitals. Şöyle yanlış yazdım. Hospitals. Niçin? Because doctors, daha önceki bir soruda vardı, hatırlıyor musunuz? Doktorlar, doktor şunu yapar falan diye bir şey vardı. İşte oradaki cümleyi aynen buraya yazabilir. Doctors can examine, bizi muayene edebilir and treat us. Bizi tedavi edebilirler. Oradaki cümlede faydalandım bakın. Son bölümümüz in which places can we do sports? Nerelerde spor yapabiliriz? Spor yapılan yer bu parkta yapılabilir. Değil mi? Parkta yapılabilir. Diğer yerlerde yok. Seven and şurada da yapabiliriz. Çünkü burada yüzme havuzu var. Nereyi tercih edersin dediğine göre ben ne diyeyim? I prefer going to park. Ben parka gitmeyi tercih ederim diyelim. Siz mesela I prefer going to swimming pool diyebilirsiniz. Yüzme havuzuna gitmeyi ya da I prefer going to pool, havuza gitmeyi tercih ederim de diyebilirsiniz. Parka gitmeyi tercih ederim. Niçin? Because I love fresh air. Taze, temiz havayı severim. Ya da siz ne dersiniz? I prefer going to pool. Parka gitmeyi tercih ederim. Because I love swimming. Yüzmeyi severim. Ya da I like swimming diyebilirsiniz. Burada da ben tam tersini yazıyorum. I don't like swimming. Evet arkadaşlar, bunlar örnek sorularımız. Umarım faydalı olur. Siz tabii ki buradaki hatalarınızı düzeltirseniz, kelimeleri öğrenirseniz ve benzer sorular çözerseniz, benzer alıştırmalar kendiniz yapmaya çalışırsanız daha faydalı olur. Paylaşırsanız memnun olurum. Bir dahaki sınavlarda görüşmek üzere. İyi günler.